Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Alel beşirin nezir seyyidina Muhammedin salavat. Ala siracil munir seyyidina Muhammedin salavat. Ala men işteke ileyhil ba'ir seyyidina Muhammedin salavat. Bugünkü sohbetimiz tevazu hakkında olacaktır. Et-tevadu'u, tevazu, huve izharu zulli limen yuradu ta'zimuhu. Tazimi, yüceltilmesi istenilen kişiye karşı zelili, zilleti izhar etme. Yani yüceltmek istediğin kişiye karşı kendini kırma, nefsini kırma, ona karşı zillet gösterme. Evet. Veya huve ta'zimu men fevkahu li fadlihi. Üstündeki bir kişiye fazileti yönünden onu tazimde bulunmak, onu yüceltmek. Çünkü senden daha faziletli. Evet. İbn-i Ata diyor ki: "Et-tevâdu'u kabulul hakki min kulli ma kâlehu." Kimden gelirse gelsin, kim söylerse söylesin, hakkı kim söylemişse hakkı kabul etmektir. Velev ki bizden daha cahil, velev yaşça bizden daha küçük olsa dahi hakkı kim söylemişse hakkı kabul edeceğiz. Cenab-ı Allah ayet-i kerimede Maide suresinin 54. ayet-i kerimesi Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, men yertadde minkum an dinihi, kim dininden geri dönerse, fesevfe ye'tillahu bi kavmin, daha sonra Allah öyle bir kavim getirecek ki yuhibbuhum, Yüce Allah onları seviyor Celle Celaluhu ve yuhibbunehu, onlar da onu seviyorlar. Yani kim dininden dönerse dönsün, Allah daha sonra Celle Celaluhu öyle bir kavim, öyle bir topluluk getirecek ki Yüce Allah onları seviyor, onlar da Rablerini sevecektir. Ezilletin alel mu'minine, müminlere karşı zelil, yumuşak huylu, mütevazi ama aizzetin alel kafirin, kafirlere karşı aziz, şedid. Yücahidune fi sebilillah, Allah yolunda cihad ediyorlar, cihad edeceklerdir. Ve la yehafune levmete laim. Bu yolda hiçbir kınacının kınamasından korkmazlar. Efendim bu bizi kınayacak, hiç onun kınamasından korkmazlar. Zâlike fadlullahi yu'tihi men yeşâ. İşte bu Allah'ın fazlu keremidir, lütfüdür, dilediğine verir. Vallahu vâsi'un alim. Yüce Allah'ın fazlu keremi, lütfu geniştir. Alimdir, her şeyi bilendir.
Yine Furkan suresinin 3. ayeti kerimesi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ibadur rahmani. Allah'ın kulları, has kulları. Ellezine yemşûne alel ardi havnen. Onlar ki yeryüzünde yürüdüklerinde mütevazi mütevazi yürürler. Yani kibirli, çalımlı yürümezler. Mütevazi yürürler. Ve izâ khâtabahumul cahilûne. Cahiller onlarla konuştuklarında, onlara takıldıklarında kalu selame derler ki selam, selam, size selam deyip geçerler. Onların seviyelerine inmezler. Selam deyip geçerler. Şuara suresinin 1. ayeti, Şuara suresinin 215. ayeti kerimesi. Bismillahirrahmanirrahim. وَخْفِضْ جَنَاحَكَ لِمَنِ اتَّبَعَكَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. Sana müminlerden tabi olanlara tevazu kanatlarını indir. Tevazu kanadını indir. Yani müminlere karşı mütevazi ol. Sana tabi olan müminlere kanadını indir. Yani onlara karşı mütevazi ol. Evet. Kasas suresinin 83. ayeti kerimesi. Tilke darul ahiretu, ahireti. Nec'aluha lillezine la yuridune uluven fil ardı ve la fesada. O ahiret diyarını, ahireti yeryüzünde büyüklük taslamayan ve yeryüzünde bozgunculuk yapmayanlar için hazırlamıştır. Onlara biz vereceğiz. Onlara vereceğiz. Onlara hazırlamışız. Onlarındır. Yeryüzünde bozgunculuk yapmayan ve yeryüzünde büyüklük taslamayan, kibirlenmeyenler için hazırlamışızdır. Vel akibetu lil muttakin. Güzel netice cennet kimler içindir? Takva sahipleri içindir. O halde Cenab-ı Allah ahireti kim için hazırlamıştır? Yeryüzünde mütevazi olan, büyüklük, kibirlik taslamayan ve yeryüzünde bozgunculuk yapmayanlar için hazırlamıştır. Evet. Bu ve buna benzer nice ayet-i kerime Yüce Allah müminlerin mütevazi olmalarını emrediyor ve bütün hayatları boyunca mütevazi olmalarını istiyor. Bu konuda Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam an Enes radıyallahu anhu ennehu marra ala subyanin. Enes ibn Malik oynayan çocukların yanından geçti. Feselleme aleyhim, onlara selam verdi. Ve kal, ve dedi ki Enes ibn Malik, kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yef'alu. Peygamber Efendimiz de böyle yapardı. Yani çocukların yanından geçerken onlara selam verirdi. Bu da Peygamber Efendimizin tevazusunu gösteriyor. Muttefakun aleyh. Allahümme salli ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
An Ebi Hureyre radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme kal. Ma ba'asallahu nebiyyen illa ra'al ganem. Hiçbir peygamber yok ki Cenab-ı Allah onu peygamber olarak gönderdi. Hiçbir peygamber yok ki illa çobanlık yapmıştır. Koyunları otlatmıştır. Çobanlık yapmıştır. Kâle ashabuhu ve ente ya Resulallah, siz de mi çobanlık yaptınız? Sahabe-i kiram soruyorlar. Kâle naam. Evet ben de kuntu er'aha ala kararite li ehli Mekke'te. Mekke ahalisinin koyunlarını birkaç kuruş için otlatıyordum, çobanlık yapıyordum. Ravahul Buhari. Allahümme salli ve sellem ala seyyidina Muhammed. Peki peygamberlerin çobanlık yapmasındaki hikmet nedir? Onların merhamet duyguları, merhamet ahlakı, huyları, duyguları daha fazla kuvvet bulsun. İnsanlara, hayvanlara daha da fazla merhametli olsunlar diye. Enes ibn Malik radıyallahu anhu der ki, Kânet nâkatu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme el-adbâ'e la tusbaku. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin devesi vardı. İsmi adı Adba. Hiçbir yarışta hiçbir deve onu geçemezdi. Birinci olurdu her yarışta. Fecâe Arabiyun. Arabinin birisi geldi. Devesi vardı. Ya Resulallah, devemizi yarıştıralım mı develerimizi ya Resulallah? Peki dedi. Yarıştırın. Ve yarıştırdılar. O geçilmeyen deve Adba, Resulullah'ın devesi bu sefer geçildi. Arabinin devesi Resulullah'ın devesini geçti sallallahu aleyhi ve sellem. Feşukka zâlike alel muslimin. Bu durum Müslümanlara çok ağır geldi. Nasıl olur yani? Nasıl olur da bir Arabinin devesi nasıl Resulullah'ın devesini geçirir? Biz bunu kabul etmiyoruz. Kabullenmiyoruz buna diye böyle inkar etmeye başladılar. Kabul etmemeye başladılar. Olmaması gereken bir şey diyorlardı. Bunu sezen Peygamber Efendimiz bu bildikten sonra hemen sahabe-i kiramı topluyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir muallimdir, öğretendir, bir öğretmendir. Bir murşittir, yol gösterendir. Bir murabbidir, terbiye verendir. Bir müeddiptir, edep verendir. Evet, hemen sahabe-i kiramı topladı ve dedi ki hakkun alallahi, hakkun alallahi. Allah üzerinde bir hak. En la yertafi'a şey'un mine dünya. Yücelen, dünyada yücelen her şey, aziz olan, yücelen her şey illa vada'ah, illa bir gün gelecek ki Cenab-ı Allah o aziz olan şeyi alçaltacak, zelil kılacaktır. Yani her izzetten sonra bir zillet vardır. Zelil olma durumu vardır. Devem de böyleydi diyor Efendimiz Aleyhisselam. Azba bir ara, bir zamanlar her yarışta birinci gelirdi. Çok azizdi ama o da zamanı geldi, zelil oldu. Diğer develer onu geçti. Her izzetten sonra bir zillet vardır. Biz tarihe baktığımızda da öyledir.
O nice kurulan devletler, kuvvetli, aziz dönemleri var, sonra daha nasıl yıkılıp gittiler. İnsan da böyledir. Ne kadar aziz olursa olsun, izzet içinde olsun, yani malı, mülkü, serveti, sıhhatı, afiyeti, evladı, ama o sekarat anında, sekarata düşünce, sekarat halindeki durumu ne kadar zilletli bir durum. Hani bazen sekerattaki bir kişi ailesine bir son söz söylemek ister. Son söz, dili dönmüyor, söyleyemiyor. El yok, ayak yok, hareket yok, konuşamıyor. Bundan daha zelil bir durum var mıdır bir insan için? Evet. Demek ki her izzetten sonra bir zillet vardır. Ravahul Buhari. Allahümme salli ve sellem ala seyyidina Muhammed. İyad bin Hammed radıyallahu anhu der ki Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyurmuşlardır. İnna Allaha evha iley. Şüphesiz Allah bana vahiy indirdi. En tevada'u. Birbirinize tevazu gösteriniz. Mütevazi olunuz. Hatta la yefkhara ahadun ala ahad. Hiçbiri diğeri üzerine iftihar etmesin, kibirlenmesin. Ve la yebghi ahadun ala ahad. Hiç kimse hiç kimseye haksızlık yapmasın, haddi aşmasın. Ravahu Muslim. Allahümme salli ve sellem ala Muhammedin ve ala sahbihi ecmaîn. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal: Ma nakasa sadakatun min malin. Sadaka malı azaltmaz, eksiltmez. Allah hemen o verilen sadakanın yerini doldurur. Ve mâ zâdallâhu abden bi'affin illa izze. Kul affettikçe o affetmekle Allah katında daha aziz olur. Allah o kulu aziz eder. Yani affetmekle zelil olmaz, bilakis aziz olur. O halde birbirimizi affedelim. Ve mâ tevâda'a ahadun illa rafa'ahullah. Hiç kimse yok ki tevazu